Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel farklı bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelimi örnek bezime yapıyorum. Gerçekten de modelim çok güzel, çiçek bahçesi gibi. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelimizin arasına bu şekilde çiçeğimizin yuvasıyla birlikte on beş tane tığ battı yaptım. bir iki zincir çektim, çeviriyorum. İlk tığ battıya battım. bir iki üç zincir, ikinciye battım. bir iki üç, üçüncüye battım. Bir zincir çektim, çevirdim. bir iki üç sefer tığıma doladım. İlk sık iğneye battım. bir iki üç dört seferde kapattım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki tane zincir çektim. Yuvaya battım. bir bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki. Yuvaya battım. iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki üç bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki. Dördüncüyü de bu şekilde battım. Tekrar bir sık iğne battım. bir iki üç zincir çektim. Aşağıya kutuya battım, kapattım. Aradaki tığ battıyı üç tane yapalım, tamamlayalım. Bu şekilde bunu tamamladık. Diğer ipime geçiyorum. İpimi kapattım. Bu şekilde ilk zincirimize battık. Bir sık iğne, pardon bu şekilde değildi. Çeviriyorum.
Tersinden ikinciye battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yanındakine batıp kapattım. Tekrar çeviriyorum. Bir sık iğne battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir trabzan, iki, üç, dört, beş, altı. Yine bir sık iğne battım. Bunu tamamladık. İpimi kesiyorum. Tekrar ipimi kapatıyorum. Aynı şekilde yine çevirdim. İlkine battım, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İkinciye battım, kapattım. Tekrar çeviriyorum. Bir sık iğne battım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde yine dolduruyorum trabzanı. Bir sık iğne battım, kapattım. İpimi kesiyorum. İplerimi toparlayıp tekrar dönüyorum. İplerimi toparlayıp döndüm. Diğer ipimi alıyorum. İpimi sabitledim. Motifimizin dibine batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Yanındakine batıp kapattım. Tekrar bir zincir çektim, çeviriyorum. Bir sık iğne battım. iki sık iğne, bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. İkinciyi battım. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. iki, üç, bir, iki sık iğne battım. Tekrar bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. bir, iki, üç. Yine bir sık iğne, iki, bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç, bir, iki sık iğne battım. İlmeklerimi bırakıyorum. Sonuncu ilmeğimi aldım. Bu şekilde dibine batıp kapatıyorum. Çevirdim. bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim. İlk ilmeğime battım. Bir sık iğne kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı ilmeğe battım, kapattım. İkinciye battım. bir, iki, üç, yine aynı ilmeğe battım. Üçüncü ilmeğe geçtim. Bir sık iğne battım. bir, iki, üç. Tekrar aynı ilmeğe batıp kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradaki sık iğneye batıyorum. Kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sonraki ilmeğe batıp kapattım. bir, iki, üç zincir. Yine aynı ilmeğe battım. Bir sonraki ilmeğe geçtim. bir, iki, üç. Bir sonraki ilmek. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aradaki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar ilk ilmeğe battım. bir, iki, üç. Battım, kapattım. İkinci ilmek. bir, iki, üç. Aynı ilmeğe batıp kapattım. Üçüncü ilmeğimi aldım.
Son sık iğnemi battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine batıp kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Aynı şekilde bunu da yapıp dönüyorum. Motifimizi tamamlayıp döndüm hanımlar. Gerçekten de çiçek bahçesi gibi oldu. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.